Karatay Belediye Meclisi belediyenin iki bin yirmi iki bütçesini oy birliğiyle kabul etti. Yapılan görüşmeler sonrasında bütçe iki bin yirmi bir yılına göre yüzde elli beş oranında artış göstererek bir milyar lira olarak belirlendi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Bütçede en büyük pay yine yatırım ve projelere ayrıldı. Belirledikleri bütçe için herhangi bir borçlanmaya gitmediklerine vurgu yapan Başkan Hasan Kılca, yeni yılda da hizmetlerin artarak devam edeceğini belirtti.
Önümüzdeki yıl Karatay Belediyesi bir milyarlık bütçeyle hizmet etmeye, yatırımlarını sürdürmeye devam edecek. Bütçede en büyük payı yine her yıl olduğu gibi yine yatırımlarımız alacak. Yine bütçede hiçbir şekilde bir kuruş dahi olsa borçlanma kalemimiz yok. Bizim en önemli öz, iki özelliğimiz bütçemizde bunlar.
Bütçede iki yüz elli milyon beş yüz doksan bin lira Yapı Kontrol Müdürlüğü'ne ayrılırken Fen İşleri Müdürlüğü yüz seksen dokuz milyon dört yüz doksan beş bin, Mali Hizmetler yüz on dokuz milyon altı yüz bin, Emlak ve İstimlak Müdürlüğü yüz iki milyon doksan altı bin, Park ve Bahçeler Müdürlüğü içinse doksan altı milyon dokuz yüz yetmiş bin lira pay belirlendi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.